Ama bugün olanlardan sonra seni arayıp biz yolumuza devam edeceğiz diyemem. Vazgeçmek değil. Seni sevmekten hiç vazgeçmeyeceğim. Onları yok sayıp bir araya gelmemiz, öfkelerini büyütmekten başka bir işe yaramaz. Kimseyi daha fazla üzmeye hakkımız
Duy Beni dizimizin yeni bölümünde Ekim Leyla'nın sözlerinden sonra okuldan ve intikamından vazgeçmiş olsa da Kanat'ın acımasızca Leyla yüzmesi karşısında yeniden intikam aşkıyla yanıp tutuşacak. Her ne kadar Kanat da gerçekten aşık olduğunun farkına varmış olsa da onun gerçekleri kanıtlanmasına engel olamayacak. Artık Ekim'de Kanat'ı yakın davranmaya başlayacak, işte bu noktada ikili sevgili olacak. Ama yine üzülen taraf Kanat olacaktır. Ayrıca öte taraftan Hazal orijinal ile sahneleri artacak. Yakında aralarında bir aşk başlayacaktır ve orijinalinin dizideki rolü daha da çoğalacak. Rıza Bey de sakat kaldı, bu Aziz Melisa'nın anlaşması ile birlikte Leyla'yı zor günler bekliyor olacak. Ama sonunda Aziz Leyla'ya gerçekten aşık olacak. Bakalım ikilinin aşkı nasıl yaşanacak? Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.